Tamam işaretini aldı. Çaldı düdüğünü. Karşılaşma başlıyor Atatürk Stadı'nda. Süratli köşe gönderine yakın Pacome ilk hareketi zarif ve başarılı. Pacome gidiyor. Ceza alan içerisi Pacome girdi. Boş noktaya bırakma düşüncesi. Bawa vuracak. Enfes bir vuruş dışarıya gidiyor. Yasin, Cabi'ye, Djabi kontrol, döner mi döndü Djabi bir harekette arkasından vuruş dışarıya gitti.
Kullandı. Lukman kafayı vurdu. Tehlikeli, son anda çizgiden çıktı top.
Djabi, Djabi çıkamadı, tehlikeli bir hareket. Sarı kart gelecek bu pozisyonda yapılan hareket. Faul dedi Evren Karademir. yirmi beşinci dakikada bir baktı. Direkt kaleye gönderecek. Gabriel Bawa iyi bir kesme, kaleci Ali'de kalıyor. Bir sarı kart daha geldi. Bawa, Pacome, Verkaç güzel. Pacome orta iyi noktaya, boşta kaldı. Vuruş dışarıya.
Ama kaleci Mehmet çıktı, uzaklaştırdı. Bu arada çok e, tehlikeli hareket aslında. Gabriel Bawa'dan topa sahip olmak ister. Muammer, Pacome, Pacome kime? Benjamin aldı topu. Lukman, offside yok. Kaleciyle karşı karşıya. Geçti kaleciyi Lukman. Kale boş ve top ağlarda gol. Büyük hata Çetinkaya savunmasında. Adeta golü ikram ettiler. Lukman da bu ikramı geri çevirmedi. Karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikası biterken Esentepe'yi bir sıfır öne geçirdi. Gerçekten çok etkili, çok fırsatçı bir golcü.
Jabi'den önce savunma. Evren Karademir ilk yarı bu kadar diyor. İlk yarıda tek gol. İleriye doğru Batuhan açtı onu. Yine bir hata. Yine Lukman buluştu. Lukman, Ali, Lukman, Lukman çok kötü vuruyor. Cemal yaptı ortasını. Vuruş gol oldu. Cemal yaptı ortasını. İyi bir orta. Gol geldi. Cemal çok güzel bir top. Djabi kontrolü. Djabi sıyrıldı. Boş kale. Djabi vuramadı savunma. Gabriel aldı topu. Gabriel vuracak kaleye. Direkt kaleye dışarıya gidiyor.
Ne?
Uzak mesafe. Direkt kaleye Dassar'la dışarıya gidiyor.
Alanın pası başarısız. Şimdi yapılan bir hata var. Ben girdi. Djabi ve penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Djabi verdi işaretini. Djabi geldi topun üzerine. Ali Karal kalesinde. Ali Karal kurtardı. Djabi köşeye vurdu ama çok sert de bir vuruş değildi. Ali Karal o yöne doğru uçtu direğin dibinden.
Evet.
Topu çeldi. Gerçekten takımına bir yerde hayat veren, ayakta tutan.
Ayakta tuttu. Kesin, kesinlikle.
Süleyman gitmek istiyor. Süleyman sağ taraftan girdi ceza alanına. Yerden orta. Şut, top ağlarda gol. Az önce Çetinkaya penaltıyı kaçırdı. Ama Esentepe'de Süleyman Alemülenka
Dışarıya Lukman bıraktı. Devam ediyor atak. Gol pozisyonu. Gol! Yine kalabalık geldi Esentepe. Ege Can Açıkportalı sahnede olan isim. Dakikalar altmış yedi. Ege Can farkı ikiye çıkarıyor. Skoru da üç bire getiriyor. Esentepe peş peşe goller, skoru bir anda üç bire getiriyor. Kılıç Ali Kahraman ve öğrencileri. Sağ kanat yine tehlikeli ancak bayrak havada, pozisyon offside.
konuda Çetinkaya takımında bir, bu arada bir sarı kart daha çıktı ve kırmızıya döndü.
Kırmızı gelecek.
Gabriel Bawa'nın ilk yarıdan bir sarı kartı vardı. Yine rakibine yapmış olduğu bir faul nedeniyle bu dakikada da yine bir hareket, rakibine yine bir faul. yetmiş dokuzuncu dakikada ikinci sarı kartını gördü Gabriel Bawa ve Çetinkaya'yı sahada on kişi bıraktı. Şimdi Pacome ceza alanı içinde şut! Caiz kullanıldı. Yine Esentepe savunması karşıladı ve maç bitti.
Evet, bitti.